Gazipaşa'da bir köpek tüfekle vurularak yaralandı. Köpeğinin başka köpeklerle kavga ettiğini düşünen vatandaş, veterinere götürünce vurulduğunu öğrendi. Edinilen bilgiye göre olay, dün sabah saatlerinde Beyre Bucak mahallesinde meydana geldi. Bir yaşındaki Golden cinsi köpek, kimliği henüz belirlenemeyen kişi ya da kişilerce tüfekle vurularak yaralandı. Tüfekten çıkan saçmalar köpeğin sırtından girip boyun bölgesinden çıktı. Atılan saçma sonucu köpek ağır yaralandı. Sahibi, soba külünü dökmek için evden çıktığı sırada köpeğin vurulduğunu fark etti.
Böyle durmuyor. Kral zar şey. Eh. Böyle ettim, kıpırdattım mı boynunda şey yapıyor. Hı. Kıpırdattım mı da boynundan şey yapıyor.
Kral isimli köpeğini ilçe merkezinde veterinere götüren Şerafettin Yüksel, köpeğini tedavi ettirdikten sonra tekrar evine getirdi. Evde durumu tekrar ağırlaşan Kral, Alanya'nın Demirtaş mahallesinde bulunan veteriner kliniğine götürülerek bir kez daha tedavi altına alındı. Burada yapılan detaylı incelemede köpeğe yüksek bir noktadan ateş edildiği anlaşıldı. Köpeğin sahibi Şerafettin Yüksel, böyle bir caniliği kimin yaptığını bilmediğini belirtti.
Sabah kalktım, e, şeyin sobası şeyin kül dökecektim kovanın. Dibine indim. Baktım yola kafasını yere dikiyor. Kral dedim. Hiç oral olmadı. Kral dedim. Seslenmedi. Kovaya koydum, baktım. Bir tarafı hep kan. Sağ tarafı. Dedim herhalde bunu köpek dalamış dedim. Gazipaşa'ya götürdüm. Veterinere götürdüm. Baktı abi dedi buna saçma atmışlar dedi. Orada bir iki, e, üç tane iğne vurdu. Ağrı kesici şunu bunu yaptı. Getirdim bura. Evin önüne getirdim. Orada kan kusmaya başladı. İç kanama geçirmeye başladı. Bir de tekrar Alanya'da Demirtaş'ta bir veteriner kliniğinin telefon numarasını aldım. Oraya götürdüm. İşte orada serum taktılar. Röntgen filmi çektiler. Orada adam dedi bunda saçma yok dedi. Tekrar baktık saçma delmiş geçmiş. O dedi saçma yukarıdan atılmış, yüksekten atılmış dedi. Yandan atsaydı dedi yan giderdi dedi. Dik atılınca delmiş geçmiş. Boy, boynundan.